Geçtiğimiz sezon 1 milyon 900 bin ziyaretçiyi misafir eden Ergan Dağı, turizm potansiyelini daha da güçlendirecek, bölgenin geleceğine yön verecek stratejik projelerle gelişimini kararlılıkla sürdürmektedir. Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından yapımı devam eden Yüksek İrtifa Kamp Merkezi, sahaları, antrenman alanları ve konaklama imkanlarıyla yalnızca ülkemizin değil, Avrupa'nın da bu standartlara sahip sayılı merkezlerinden biri olacaktır. Dağın eşsiz manzarasına karşı konaklama imkanı sağlayan 11 bungalov, 4 mevsim boyunca doğayla iç içe bir kaçış noktası arayan misafirlerimize hizmet vermektedir. Kış eğlencesini çeşitlendirmek amacıyla kızak pisti hizmete sunulurken, bilgiye doğayla iç içe ulaşma imkanı sağlayan dağ kütüphanesi de ziyaretçilere hizmet vermeye devam etmektedir. Mado Kafe'ye ek olarak bir kafe projesinin inşa süreci devam etmekte olup, yeni sezonda misafirlerimizin hizmetinde olacaktır. Ergan Dağı'nın eteklerinde yükselen 44 odalı otel ve 5 villadan oluşan konaklama kompleksi bölgenin turizm vizyonuna yeni bir soluk kazandıracaktır. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın destekleriyle hayata geçirilen kayak odası, telesiyej bakım alanı ve idari yerleşke yatırımlarıyla hem hizmet kalitesi yükselmekte hem de misafirlerimize daha güvenli ve konforlu bir deneyim hedeflemektedir. Kayak tutkunları için acemi pisti baştan sona yenilenmekte, Türkiye'nin en uzun yürüyen bantlarından biriyle donatılmaktadır. Ergan Dağı, spor, eğlence, konaklama ve kültür alanındaki yatırımlarıyla geleceğin cazibe merkezi olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.